Anneciğim, iyi misin?
İyiyim kızım.
Mahkemeye 3 gün içinde başvurmazsa başı büyük bir derde girer.
Sana ne kardeşim?
Sen ne anlarsın refakatçılıktan?
Korkuttun bizi Zehra.
Zafer.
Anneciğim. Allah. Adliye sigortalar.
Allah sahibinden ayırsın, bağ kuma yapsın.
Ben bunu kabul edemem.
Düzgün konuş, annemde bir şey söylemek yok.
Öyle mi dersin?
Ağzı bunu yerim seni kız.
Ne? Kızlar niye söylemediniz?
Bayandan satılık diye yazmışsın. Biz seni erkek bilirdik de.
Hanımefendi lütfen zorluk çıkarmayın.
Yetişin komşular, yetişin, yetişin komşular.
Yemeğe gösteren salça, kadını gösteren...
Annem nerede? Annem gelmeyecek mi bugün?
Lan mezara mı götüreceğim o kadar parayı lan?
Ne bakıyorsun kız?
Teyzanne yeni bölümüyle pazar akşamı Star'da.